Merhaba arkadaşlar. O, o bahçeye gitmiyorsun yine, orada arı var.
Bakın orada benim tavuklarım var. Kedim oraya kaçtı. Evimi göstereyim mi? Ama oyunda öyle, tamam mı?
Tamam. Hira arkası böyle. Burası benim kardeşimin evi.
Evet.
Büyüdüğü için annemler ona ev yaptı.
Evet.
İstiyorsanız evin içine gezelim bakın.
Evin içinde gördünüz mü?
Kardeşime gerçekten ev yaptık arkadaşlar.
Gerçekten değil mi?
Evin içine gezelim mi İlhan'ı? Arkadaşlar merak ediyor.
Tamam, herkes evin var. Ayakkabılarımızı çıkartalım. Hadi siz de çıkartın.
Ayrıca ayakkabıları unutmayın arkadaşlar. Kardeşim tenisi kolunu çok tatlı.
Temiz bir evim var benim. Orası mis gibi. Hadi bakalım. Ama sen konuşmayacaksın. Ben. Hemen ayakkabılarımı çıkartacağım. Ayakkabılarımı kapatacağım. Evimin salonuna bakın.
Arkadaşlar şimdi size evin için. Burası kardeşimin salonu.
Salonun tepsisine bakın.
Böyle bir salon yaptırmak istedi.
Boncuklara bakın.
Bu da aynalı tepsi. Beni görüyor musunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar aynı orada yürüyormuşuz gibi gözüküyor.
<laughs> Arkadaşlar işte bu benim.
Arkadaşlar aynı orada yürüyormuşuz gibi gözüküyor. Ayaklarımız kayboldu. Aynı orada yürüyormuş.
Arkadaşlar bu da benim. İşte ben Yağmur Akyurt.
Bakın bunlar hep benim malzemem.
Babam bizi çekmişti. Bu sefer ben kardeşimi çekiyorum.
Bunlar hep benim malzemem. Güneşte gözlüğüm var. Orada da var şey.
İstiyorsanız şeyi, hmm, şurayı gezelim.
Evet burası.
Akaledara.
Evimin şurada sobası var. Şurada da kolonyam var.
Burası küçük arkadaşlar ama ev zengin aile.
Bakın bura benim telefonum. Büyük değil mi?
Evet arkadaşlar. Ee, bu da işte inanın.
Benim yedek lambam ve istediğim oyuncak. Bu da benim telefonum koskocaman.
Ay koltuk altı var. Bu da yine bir şey.
Klimam bile var benim.
Yine tezgah. Bu da onun amcasının gözlüğü, kumandası.
Bu da benim klimam. Bu da ablam karşısında kendisini gösteriyor.
Benim, benim.
Evet çok tatlı değil mi?
Tatlı değilim.
Tatlısın. Arkadaşlar yoksa seni sevmezler. Çık bakalım. Burası benim gerçekten çok güzel bir şey.
Kur'an kelime var tarafta biraz yakında.
Arkadaşlar tuvaleti bir keşfedin.
Evet. Tuvaleti keşfedilir mi?
Burada keşfedin. Bakın burası.
<gasps> Bir şey
Ama burası çok pis bir yer.
olmaz. Şöyle küçülsün o kadar da.
Parmağıma vurdum bak. Ayakkabını hep.
Ay gel hadi gel, oraya gezmeyelim.
Burada böyle gezi abla.
Bu da şurası da kardeşimin mutfağı.
Burası benim tuvaletim.
Şurada fant var. Çok zengin o.
Bakın burada da benim dolabım var.
Ne dolabı?
Bakın böyle bir dolabım var.
Ve ayakkabı falan kaysın atalım işte.
Arkadaşlar Koyun. Gel beni takip et.
Şimdi dışarıda misafirlerimizi tanıtalım.
Gelin. Burada benim mutfağım da var. Gelin arkadaşlar.
Flash.
Beni takip edin.
Ay olmasın, flash yaptım. Şimdi.
Bakın burada benim karşımda kulam var. Kulam çok sev. Hadi abla. Bakın benim kulam var burada. yüz metrelik kadar arkadaşlar.
Kardeşim parlıyor değil mi arkadaşlar?
Parlıyorum, yapabiliyorum. Burada da şeyimiz var. Bakın bardaklarımız.
Şöyle biraz şöyle.
Burada da bardak var. Burada ayranım var.
Heh. Evet arkadaşlar.
Birazdan belki içerim.
Şimdi size oturacağım ve bir video daha çektireceğim. Kardeşim evimin görmediğimiz yerlerini anlatacak.
Bakın bu benim kağıthanem. Bazen bulaşıklarımı yıkıyorum.
Arkadaşlar biliyor musunuz ama halıya bakın. Bunu kardeşim kendi dikti. Nasıl diktiyse artık ham tasarımda benim babam çalıştı.
Bakın bu şeyler güzel.
Şu karşı komşunun adı Ekiye Hafuz.
Bakın burada da benim oyuncaklarım.
O da bir çocuk ama onun da evi var.
Bak burada da benim oyuncaklarım var. Size dışarıya çıkıp da kedimi göstereceğim.
Dokuz katlı ev yaptırdı.
Kedim kaçtı ama gelin. Bir şey.
Üzgünüm. Şimdi önce bir parti verelim. Hira şarkı söyle. Dank, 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 dank. Dank, dank, dank. Dank, dank. Hira sen böyle dank, dank, dank yapma. Dank, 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 dank. Dank, dank, dank.
Gelin hadi şarkımızı birlikte.
Dank, dank. Hira bitmedi. Çak. Hira arkadaşlar seni dinliyor. Burada Kızılay. Şu Kızılay çiçeği tatlım. Kızılay.
Gel.
Hira, Hira videomuzu izleyelim hadi. Kaç kişi abone olmuş? Ben bunu YouTube'a ekledim. Abonelere bakalım tatlım.
Ama parmağıma bir bakayım yere diyeceğim.
Evet, evet, özür dilerim.
Sonra parmağıma bir.
Kardeşimin parmağına. Annem burası kanayık ha. Şurası kanamış. Yok kanamamış. Tamam tamam. Dunk, dunk, dunk. Arkadaşlar eğer kanalımıza abone olmak istiyorsunuz hira nokta com'a tatlım.
Gelin bakın size bir şeyler söyleyeceğim.
Hadi bay bay.
Daha, daha videomuz bitmedi abla.
Tamam tamam.
Gelin hadi gelin dışarıya çıkalım.
Ama arkadaşlar çıkmak istemiyor Hiracığım. Biraz dolaşalım yani. Evin içini bitirdikten sonra dışarısını çekeceğiz kardeşim.
Bakın balkonumu beğendiniz mi?
Arkadaşlar bu videoyu sonlandırıyoruz.
Sonlandırmıyoruz daha var ama bak falan her yerini gezeceğiz.
Evine mi?
Bak yine diyorum. Daha her yeri gezeceğiz.
Hiracığım bu videoyu bitireceğim.
Bakın şu benim dolabım.
Bahçe videosuna başlayacağım. Hira bu videoyu bitireceğim. Bahçe videosuna başlayacağım. Anladın mı?
Hadi.
Hadi bay bay. Hadi bay bay.
Bye bye.